Kendi tarlamızdan abi 1 liraya, 1 liraya, 1 liraya, 1 liraya, 1 liraya, 1 liraya.
Mustafakemalpaşa Belediyesi Sıfır Atık Müdürlüğü olarak pazar yerlerinden yeşil atıkları toplayıp organik gübre haline çeviriyoruz. Yaklaşık 3 ton yeşil atığı 1 ton organik gübreye çeviriyoruz.
Yeşil atıklarımızı belediyemizin sıfır atık bölümüne teslim ediyoruz. Onlar da organik gübre yapıp köylümüze dağıtıyorlar. Bizim de atıklarımız böyle de değerlenmiş oluyor. Ben de kendim çiftçiyim zaten, bunu bahçemde deneyeceğim.
Yeşil atıklarımızı Mustafakemalpaşa Belediyesi'ne teslim ediyoruz. Hedefimiz sıfır atık burada.
Pazarcı esnafı bize destek oluyor. Buradan toplanan yeşil atıklar üretim tesisimize gidiyor. Bir ay boyunca burada gübre haline geliyor. Çevreye katkı sağlıyor.